Evet arkadaşlar, şimdi e, derste çözeceğimiz örneklere geçebiliriz. Şimdi e, biraz daha zaman etkili kullanabilmek için örneklerin hepsini değil de şu kırmızı ile işaretli, işaretlediğim örnekleri çözelim ilk olarak. Vaktimiz artarsa diğerlerini de çözeriz. Şimdi birinci kırmızı ile işaretlediğim örnekte diyor ki beş çarpı iki x eksi bir. Aslında bu örnek geçen seneyle ilgili bir örnek ama yine de tekrar çözelim istedim. Yine ne yapıyorduk? Burada çarpma işleminin çıkarma ya da toplama işleminden dağılma özelliği var. Şimdi burada eğer buradaki eksi kafanızı karıştırıyorsa şöyle yazabilirsiniz. beş çarpı iki x eksi bir neye eşittir? iki x artı eksi bire eşittir. Dolayısıyla artık dağılma özelliğini kullanabilirim. Ne olacak? beş çarpı iki x artı beş çarpı eksi bir. beş çarpı iki x'ten on x geliyor. beş çarpı eksi birden de eksi beş olarak sonucum karşıma çıkıyor. Yani sonucum neymiş? on x eksi beş. Şimdi ikinci kırmızı işaretlediğim örnekte de diyor ki iki x çarpı x artı dört. İsterseniz bu örneği ilk önce bir çözdükten sonra dağılım özelliğini kullanarak bir de modelleme yoluyla bir görelim. Şimdi iki x çarpı x artı dört işlemi, yine burada çarpma işleminin toplama işlemi üzerinde dağılım özelliği kullanırsak iki x çarpı x var artı iki x çarpı dört. iki x çarpı x neydi? Katsayıları çarpıyordum. iki, bir de aynı ifadeleri çarpıyordum. X kare artı iki x çarpı dörtten de sekiz x olarak karşıma çıkıyor. Yani sonucum iki x kare artı sekizmiş. Bir de bunu modelleme yoluyla görelim. iki x çarpı x artı dört işlemi bana aslında neyi ifade ediyor? Bir kenar uzunluğu iki x birim, diğer kenar uzunluğu da x artı dört birim olan bir dikdörtgenin alanını ifade ediyor. Şimdi bir görelim. Neydi? iki x ve x artı dört değil mi? Şimdi burada x artı dörde iki x birim olan kenar uzunlukta bir dikdörtgen var. Bu dikdörtgenin alanı neye eşit? Gördüğünüz gibi iki tane x kare var. bir, iki, dört, altı, sekiz tane de x var. Yani iki x kare artı sekiz x de alanın eşit olmuş oldu. Şimdi bir diğer örneğimiz ise beş b çarpı eksi iki b eksi üç. Burada bu sefer x yerine b'yi kullanmış. beş b çarpı eksi iki b eksi üç.
Şimdi yine buradaki eksiler kafamızı karıştırmasını istiyorsak şöyle düzenleyebiliriz. beş b çarpı eksi iki b artı eksi üç. Yine burada e, çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliğini kullanırsak beş b çarpı eksi iki b artı beş b çarpı eksi üç. beş b ile eksi iki b'yi çarparken katsayıları çarparsam eksi on, b ile b'yi çarparsam b kare, beş b ile de eksi üçü çarparken de eksi on beş b olarak karşıma sonucum çıkar. O zaman sonucum eksi on b kare eksi on beş b'ye eşitmiş. Şimdi şu örneğe bir bakalım. Örneğimiz diyor ki üç x artı iki çarpı dört iki x artı dört çarpma işlemini yapalım. Yine bunu iki yöntemle görelim. Bir cebir kuralıyla modelleyelim. Bir de dağılım özelliğinden yararlanarak yapalım. Şimdi üç x artı iki çarpı iki x artı dört dediğim ifade aslında bir kenar uzunluğu iki x, üç x artı iki, diğer kenar uzunluğu da iki x artı dört birim olan bir dikdörtgenin alanını ifade ediyordu. Yine bunu GeoGebra'da modelleyelim. üç x artı iki, iki x artı dört. iki x artı dört, üç x artı iki. üç x artı iki değil mi? Evet. Şimdi burada modelledik. iki x artı dört birim bir kenar uzunluğu, diğer kenar uzunluğu da üç x artı iki birim. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, altı tane x karelik bir alan var. altı x karelik bir alan var. Bir de dört, sekiz, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane de x birim karelik bir alan var. Bir de sekiz tane de bir birim karelik bir alan var. Yani toplamda aslında kenar uzunlukları dört x artı ikiye, iki x artı dörde, üç x artı iki olan bir dikdörtgenin alanı altı x kare artı on altı x artı sekize eşitmiş. Bir de bunu model, e, modelleyerek değil de modellemeyle gördük. Bir de dağılma, eş, dağılma özelliğinden yararlanarak yapalım. Neydi? üç x artı iki çarpı iki x artı dört. Şimdi dağılma özelliğini kullanırsam ilk önce üç x'i dağıtacağım. Daha sonra da ikiyi dağıtacağım. Ne var? üç x çarpı iki x artı üç x çarpı dört. Şimdi ikiye dağıtıyorum. iki çarpı iki x artı iki çarpı dört. Şimdi üç x ile iki x'i çarparken katsayıları çarparsam altı, x ile x'i çarparsam x kare. üç x ile dört'ü çarparsam on iki x. iki ile dört x'i çarparsam, iki ile iki x'i çarparsam dört x. iki ile dördü çarparsam da sekiz. Düzenlersem benzer terimler var çünkü on x ile dört x, on iki x ile dört x, altı x kare, on iki x ile dört x toplarsam on altı x ve sekiz. Yani sonucum altı x kare artı on altı x artı sekiz olarak karşıma çıkıyor.
Şimdi yine kırmızıyla işaretlediğim örneklere bakalım. E, vaktimiz kalırsa yine döneriz tabii. Şimdi ilk kırmızıyla işaretlediğim örnekte diyor ki dört x eksi bir çarpı üç x artı iki. Şimdi burada eksinin yine kafamızı karıştırmamasını istiyorsak tabii ki hani bana kolaylık oluyor, hani işlemi uzatmak istemiyorum diyorsanız böyle de çözebilirsiniz ama kafam karışmasın net olayım diyorsanız şöyle yazabilirsiniz. Artı eksi bir çarpı üç x artı iki. Şimdi dağıtırsam eğer ilk önce dört x'i dağıtacağım. Daha sonra da eksi biri dağıtacağım. dört x çarpı üç x artı dört x çarpı iki artı eksi bir çarpı üç x artı eksi bir çarpı iki. Şimdi dört x ile üç x'i çarparsam katsayıları çarptım on iki, x ile x'i çarptım x kare. dört x ile ikiyi çarparsam sekiz x, eksi bir ile e, eksi bir ile üç x'i çarparsam eksi üç x, eksi bir ile ikiyi çarparsam eksi iki. Yine benzer terimler var. Düzenleyeyim. on iki x kare artı beş x eksi iki olarak sonucum karşıma çıkıyor. Şimdi bir diğer işaretlediğimiz örneğe bakalım. Bu sefer y üzerinden bir e, değişken atamış. iki y artı üç çarpı y eksi bir. Yine eksinin kafamızı karıştırmaması için iki y artı üç çarpı y artı eksi bir yazalım. Şimdi yine dağıtıyorum. İlk önce iki y'yi dağıtacağım. Daha sonra da e, üçü dağıtacağım. Artı üçü dağıtacağım. iki y çarpı y artı iki y çarpı eksi bir artı üç çarpı y artı üç çarpı eksi bir. Düzenliyorum. iki y ile y'yi çarparsam iki y kare. iki y ile eksi biri çarparsam eksi iki y. üç ile y'yi çarparsam artı üç y. üç ile eksi biri çarparsam eksi üç. Yine benzer terimler var. Düzenleyeyim. iki y kare eksi iki y ile artı üç y'yi toplarsam artı y eksi üç. Sonucum neymiş? iki y kare artı y eksi üç. Şimdi bir diğer örneğimize bakalım. üç x artı iki çarpı x eksi üç. üç x artı iki çarpı x eksi üçtü değil mi? Evet. Burada yine eksinin kafamızı karıştırmaması için x artı eksi üç yazalım. Dediğim gibi eğer kolaylık, yani size kolay geliyorsa bu işlemi, e, işlemdeki bu adımı atlayabilirsiniz. Yine ilk önce üçü dağıtacağım. üç x'i dağıtacağım. Daha sonra da ikiyi dağıtacağım. üç x çarpı x Artı üç x çarpı eksi üç artı iki çarpı x artı iki çarpı eksi üç. Düzenliyorum. üç x eksi çarparsam üç x kare. üç x eksi üçü çarparsam eksi dokuz x artı iki x eksi altı. Yine benzer terimler var. Onları da düzenleyeyim. üç x kare eksi yedi x eksi altı olarak sonucum karşıma çıkıyor. Evet arkadaşlar, bir de son olarak şu örneğe bakalım. Diyor ki yanda verilen A B C D paralel kenarın alanını bulunuz. Paralel kenarın alanını bulmayı geçen senelerde öğrendik. Ne yapıyorduk? Ee, taban uzunluğu ile yüksekliğin uzunluğunu, o, o tabana ait yüksekliğin uzunluğunu çarpıyorduk. Burada bize tabanı da vermiş, yüksekliği de vermiş. O zaman çarpma işlemi kalıyor geriye. üç A artı iki çarpı iki A artı bir. Yine burada ilk olarak üç A'yı dağıtacağım. Daha sonra da artı ikiyi dağıtacağım. üç A çarpı iki A artı üç A çarpı bir artı iki çarpı iki A artı iki çarpı bir. üç A ile iki A'yı çarparken katsayıları çarptım altı. A ile A'yı çarptım A kare. üç A ile biri çarparsam üç A. iki ile iki A'yı çarparsam dört A. iki ile biri çarparsam iki. Şimdi burada benzer terimler var. Onları bir düzenleyelim. altı A kare. üç A ile dört A'yı toplarsam yedi A artı iki olarak karşımıza sonucumuz çıkar. Evet arkadaşlar, bu e, örnekle beraber dersimizi sonlandırıyorum. E, bugünkü konumuz cebirsel ifadelerde çarpma işlemiydi. İlk olarak e, bir doğal sayıyla bir cebirsel ifadeyi çarpmayı yapmayı öğrenmiştik. Onları bir hatırladık. Daha sonra da iki cebirsel ifadenin çarpımı üzerine ve modellenmesi üzerinde durduk. E, konuyu daha iyi pekiştirmek için soru çözmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.